Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kazakistan'da salgınla ilgili olarak neler söylenebilir? E, gidişat stabil durumda ülkede, halk günlük işlerine döndü. Hatta salgını unutmuş durumda, enfeksiyonu unutmuş durumda diyebiliriz. Bu açıklamalar Kazakistan Sağlık Bakanlığı'na ait, detayları alacağız. Ülkede salgınla ilgili neler yaşanıyor? Hemen dönelim Nur Sultan'a ama öncesinde Güzel Zaytova, on dokuz Şubat'ta meydana gelen o elim faciayı konuşmak isterim. Ee, Kazakistan halkının yasına biz de buradan e, katılıyoruz. Hepimiz çok üzüldük duyduğumuzda. Geçmişte de yaşanmıştı böyle bir facia Kazakistan'da. Bir yangın yaşandı Jambıl eyaletinde ve aynı aileden beş çocuk hayatını kaybetti bu yangın felaketinde. E, buna ilişkin neler yaşandı Kazakistan'da hafta sonu boyunca, senden alalım ayrıntıları, salgınla ilgili gelişmelerin detaylarını da.
Evet Coşkun Özen, on dokuz Şubat'ta Kazakistan'ın Jambıl eyaletinde beş katlı apartmanın üçüncü katındaki bir dairede yangın çıktı ve bu yangın sonucu aynı aileden beş çocuk hayatını kaybetti. Konuyla ilgili yapılan açıklamalara göre çocukların evde yalnız oldukları, babalar, babasının işte olduğu, annesinin ise o sırada markete dışarı çıktığı öğrenildi. Tabii e, yangın e, yangın e, çıktıktan sonra itfaiye ekipleri dumandan etkilenen çocukları e, hastaneye kaldırdılar. Ancak maalesef tüm müdahalelere rağmen ve sağlık personeli, sağlık çalışanları tarafından yapılan e, gösterilen çabalara rağmen çocukların e, kurtulamadıkları ifade edildi. Hayatını kaybeden çocukların en büyüğü altı yaşında, en küçüğü ise bir yaşında olduğu da açıklandı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev yangında hayatını kaybeden çocukların ebeveyn ve yakınlarına başsağlığı diledi. Tokayev'in başsağlığı mesajında şu ifadelere yer verildi. Olanlar sadece bir ailenin değil, tüm Kazakistan için bir trajedi, trajedidir e, ifadesine yer verildi. Başsağlığı dileyenler arasında Kazakistan Meclis Başkanı, e, Kazakistan Jambıl Eyaleti Valisi, milletvekiller ve çok sayıda Kazakistan vatandaşları da oldu. E, bu arada sizin de belirttiğiniz gibi iki bin on dokuz yılında da buna benzer bir olay yaşanmıştı. iki bin on dokuz yılında başkent Nur Sultan'da bir müstakil evde yangın çıkmıştı ve o yangın sonucu aynı aileden beş kız çocuğu hayatını kaybetmişti. Bu arada biz de T R T Nur Sultan temsilciliği olarak hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Koronavirüsle ilgili gelişmelere geçecek olursak Coşkun Özen, Kazakistan'da koronavirüsün koronavirüs salgının kontrol altına alındığını söyleyebiliriz. Kazakistan Sağlık Bakanlığı tarafından konuyla ilgili açıklamaları oldu. Ee, Sağlık Bakanlığı açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Ülkede salgın gidişatı stabil seyrediyor. Vatandaşlarımızın çoğu günlük işlerine döndü ve hatta e, bu enfeksiyonu unutmuş durumdalar. Tabii e, dolayısıyla dediğim gibi e, salgının kontrol altına alındığını e, söyleyebiliriz ve bu yorumlardan da Bu ifadelerden de yorum yapacak olursak, Batı Kazakistan'da bir Şubat'tan bu yana koronavirüse yakalanma oranında yüzde on beş virgül yedilik düşüş kaydedildi Coşkun Özen. Öte yandan ülkede aşı çalışmaları da devam etmekte. Biliyorsunuz bir Şubat'ta Kazakistan'da toplu aşılama başlamıştı ve devam ediyor. Kazakistan Sağlık Bakanlığı konuyla ilgili bugüne dek yaklaşık yirmi bin kişiye aşının ilk dozu yapıldığını açıkladı. Ve aşı e, uygulanan e, kişi arasında koronavirüse yakalanan e, kişinin tespit edilmediğini de e, ifade etti e, Sağlık Bakanlığı yetkilisi. E, Kazakistan'da son yirmi dört saatte altı yüz doksan dokuz yeni vaka tespit edildi Coşkun Özen. Böylece ülkede bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı iki yüz sekiz bin yüz on yediye yükseldi. yükseldi. Virüse yakalananların e, yüz doksan bir bin yedi yüz otuz dokuzu sağlığına kavuşurken iki bin beş yüz kırk kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Kazakistan'a ne mutlu salgınla ilgili gelişmelerden söz ediyorum. Salgını, enfeksiyon kelimelerini unutmayı biz de iple çekiyoruz. Dileriz en kısa zamanda tüm dünya ve başta Türkiye bu beladan kurtulur.